Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle Çin'de, Çin'in başkenti Pekin'de yapılan Şangay İşbirliği toplantısının artık dünya üzerinde nasıl bir etki yapacağını ve bu toplantının ne demek olduğunu biraz yorumlamaya çalışacağız. Değerli arkadaşlar, Pekin'de yapılan Şangay İşbirliği toplantısına Xi Jinping'in başkanlığında yapıldı, daha doğrusu ev sahipliğinde yapıldı. E, açıkçası Çin'in müthiş bir gövde gösterisi vardı. Burada e, toplantıya gelen e, Rusya Devlet Başkanı, Kuzey Kore e, Başkanı ve e, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dahil çok sayıda liderin e, burada bulunması ve e, verilen resim e, dünyada artık dehşet dengesi denilen şeyin e, oluşturulması için Çin'in e, bu çabada bu dengeyi kurmak için bir güç odağı olmaya doğru gittiğini, hatta Çin'in artık e, özellikle de Zafer Günü ile ilgili askeri gösterisinden sonra Çin artık süper güçtür. Yani e, bin iki yüz, özür dilerim on iki bin, on beş bin e, kilometreli menzilli yeni füzelerden, süpersonik füzeler falan, e, bununla birlikte yüksek teknoloji silahlarıyla Zafer Günü'yle ilgili bir gösterisi oldu. E, Çin'i artık bu noktadan sonra Amerika kadar süper güç olarak söylemek belki yanlış olmaz. Hatta Soğuk Savaş döneminde Doğu ve Batı bloku olarak e, ifade edilen blokların artık Çin üzerinden iki blok haline dünyanın geldiğini görüyoruz. E, bu iki yine Doğu ve Batı bloku olacağı üzerine kurulabilir bu sistem. E, ayrıca e, Çin'in bu yükselişi e, dünyaya ne getirir? Tabii Trump, e, Putin ve e, Kuzey Kore lideri e, birlikte hareket etmelerini ve e, davet edilmelerini ve bu süreçte kendisinin davet edilmesine sitem etti. E, mesajlar gönderdi bununla ilgili. Burada e, gücün artık kesinlikle Asya Pasifik'ten Pasifik'e doğru kaydığını, bu ekonomik olarak da siyasi olarak da e, askeri güç olarak da bu bölgelerin daha etkin olacağını artık söyleyebiliriz. Burada birkaç önemli şey var.
E, Çin'in askeri gücünün dengeleri bozacağı kesinlikle e, söylenebilir. Burada e, Amerika Birleşik Devletleri'nin tekeli kırılmış durumda. Bu tekelin kırılmasından sonra Çin, Rusya ve e, Kuzey Kore gibi blokun oluşması sonrasında Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nin kesinlikle NATO'da tekrar bir araya gelmesi ve bu bloklara karşı e, Amerika Birleşik Devletleri'nin ötelediği NATO'nun tekrar ürenmesi mecburiyeti çıkmış Avrupa için ve Amerika Birleşik Batı için özellikle. Burada e, Türkiye'nin konumlanması çok önemli. Türkiye e, yönünü e, Selçuklu Kartalı gibi hem doğuya hem batıya dönmek mecburiyeti vardır ve ilişkilerini bu şekilde devam ettirmektedir. Türkiye hiçbir zaman bir blokun tarafı olmamalıdır. E, olacaksa kendi e, e, Sayın Devlet Bahçeli'nin bir söylemi var. Ne Avrupa Birliği ne Şangay İşbirliği yaşasın Türk Birliği ya da Turan Birliği diye ifade ettiği bir yaklaşımla hareket etmek mecburiyeti vardır. E, şu anki e, Türkiye'nin izlediği politika dış politikada başarılı bir politikadır bu anlamda. Fakat artık dünya dehşet dengesi açısından o dengeyi Çin kurmuştur. Bu amaçla da çalışmalarına devam etmektedir ve artık kesinlikle iki kutuplu bir dünya vardır. Bu iki kutuplu dünya e, yakında dünyaya barış mı getirecek söylemler, barış getirmesi üzerine Çin'in söylemleri. E, yoksa büyük bu silahlarla dünyayı tamamen e, yakıp yıkıp yok mu edecekler? E, ki bu on iki bin kilometrelik, on beş bin kilometrelik panos, e, süpersonik e, silahların e, yapılmasının amacı nedir? Onu da e, bu dünya insanoğluna izah edilmesi gerekiyor. Ayrıca mikrofonların kapalı olduğu alanlarda e, yürüyüş esnasında Putin e, ve e, Xi Jinping'in yürüyüşü esnasında mikrofonların açık kalması sonrası e, bu arkadaşlar, bu başkanlar ölümsüzlükten falan bahsediyor. Organ nakliyle ömrünün yüz elli yıl devam edebileceğini, bu devamın, organ naklinin devamıyla birlikte bu ölümsüzlüğe gideceğini falan ifade ediyorlar kendi aralarındaki sohbetlerde. Böyle de bir boyuttayız. Onun için e, dünyanın geleceğini çok e, merak ediyorum aslında. Bizim ömrümüz yetmeyebilir oraya ama e, ayrıca Xi Jinping'in, Çin Devlet Başkanı'nın e, Çin Komünist Partisi liderinin elbiseleriyle, e, Mao'nun elbiseleriyle orada gösteri yapması ya da mesaj vermesi e, dünya liderliğine net oynadıklarını gösteriyor. E, Türkiye'nin burada özellikle e, gücün, ekonominin doğuya doğru kaydığı bir süreçte yaklaşımı doğrudur. E, fakat e, tekrar ifade edeyim, Türkiye e, güç dengesini kendi etrafında oluşturması mecburiyeti vardır. Çünkü e, benim eski bir söylemim var. Aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin emperyalizmi tehlikeli fakat Çin'inki yok edicidir. Bunu unutmayalım. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.